Şimdi biz her hafta maç maç rakiplerimize göre de kendi oyun düzenimize göre de bir oyun formatı oluşuyor kafamızda. Bu dediğimiz gibi işte skor aldığımız zaman işler tabii ki her şey çok doğru olmuş oluyor. Skor almadığımızda da eleştiriler ya da beklentiler farklılaşabiliyor. Saygı duyuyorum. Biz geçen hafta oyunu biraz daha hızlandırmak istedik. Yani kazandığımız toplarla geçiş oyunu daha hızlı yapabilmek istedik. Maalesef bunda başarılı olamadık. Özellikle ama ikinci yarı çok doğru, çok iyi oynadığımızı gördüm. Daha sonrasında maçın analizini yaptığımızda da. E, rakibimize po- pozisyon vermedik. üç haftadır belki Keçiörengücü maçında bir tane sayabiliriz. E, burada pozisyon yok denecek kadar bence azdı. Pozisyon vermedik. Bizim girdiğimiz pozisyonlar çok fazlaydı. Dolayısıyla da böyle bir maç oynadık, mağlup olduk. E, tabii ki hafta hafta değişebilir. E, kadro istikrarı benim için de çok önemli. E, ben de uzun haftalar aynı kadroyla ya da aynı yakın kadroyla oynamak isterim ama dediğim gibi oyuncularımızdaki bizim beklentilerimizin farklılık göstermesi bizi farklı şeylere de itebiliyor. Dolayısıyla da bu haftada mutlaka ki farklılıklar olacaktır. Biz kendimizce yaklaşık bir aydır buradayız. Bir ayda yaklaşık yirmi beş tane antrenman yaptık. Kupa maçıyla beraber dört tane maç oynadık. Hemen hemen çoğu arkadaşım da hepsinde forma giydi. Biz de daha detaylı olarak, evet hepsi bildiğimiz oyuncular ama şöyle de bir gerçeğimiz var. Belki oyuncularımız farklı bir reaksiyon verebilir diye. Aynı zamanda da bu seneki devre arasının çok doğru olmamasıyla beraber önce bir izin verildi, transfer yapamıyorsunuz. Transfer girdi, izin yok, kamp yok, farklı bir çalışma zemini yok. Yani dolayısıyla bu seneki devre arası bence doğru değildi ama yapacak bir şeyimiz yok. Biz de bu bir ayın doğrultusunda yönetimimizde kendi gördüğümüz eksikler konusunda takımımızı biraz daha ileriye, daha iyi oyuna, daha iyi maçları çıkarabilmemiz için kendimizce tespit ettiğimiz oyuncuları, yerleri yönetimimizle paylaştık. Başkanımızla, yönetim kurulumuzla kendilerine paylaştık. Onlardan geri dönüş bekliyoruz. Çünkü devre arası da zor, gerçekten zor. Talip olduğunuz oyuncuyu çıkaramayabiliyorsunuz. Bu çok yüksek bonservisler istenebiliyor. E, Aynı zamanda bir de içerinin dengesi var. E, Doğru bir şekilde sürdürmemiz lazım. Sürdürmeye çalışıyoruz. Ama biz kendi adımıza e, teknik heyet olarak e, eksik gördüklerimizi, düşündüğümüz isimleri e, yönetimimizle, başkanımızla paylaştık. Onlardan geri dönüş bekliyoruz. Bizim takımımızın e, eksik olan yerini kapatacak, bizim takımımızın eksik olan kısmını giderecek, daha iyi noktaya gelmemize yardımcı olabilecek diyelim. E, çünkü ilk geldiğim günde söyledim.
Gerçekten ben de bütün samimiyetimle, hatta görüştüğüm oyuncuları dahi sizinle paylaşmak isterim ama bu sağlıklı bir ortam değil, olmaz. E, çünkü burada halihazırda bir takım var, halihazırda oyuncu grubum var ve e, lider olan oyuncu grubum var. E, onların verdiği emekleri de haksızlık etmek istemem ama dediğim gibi yapacağımız e, takviye doğru oyuncuyu bulduğumuzda bizim takımımıza e, daha iyi bir noktaya gelmesi için faydalı olabilecek oyuncu. Onun peşindeyiz. Onun için de gerekli raporlarımızı sunduk. Belki her hafta aynı şeyi duyabilirsiniz benden. E, ama bence bu seneki gerçeğimiz bu. E, Malatyaspor'un haricinde hemen hemen bütün takımların denk olduğu, bütün takımların birbirini yenme potansiyeli olduğu bir lig yaşıyoruz. Çok uzun zamandır da böyle bir lig yaşamadık. E, bu e, bence çok daha iyi. Hem seyir zevki açısından hem merak açısından. Dolayısıyla kopmalar hiçbir zaman olmuyor. Ve her takımın her takımın yenme potansiyeli yüksek. Pendik takımına baktığınız zaman da çok uzun zamandır birincilikte oynamış, şampiyonluk görmüş, şampiyonluk yaşamış çok oyuncu var. Ön hattından başlayıp arka savunmasına gelene kadar Süper Lig'de oynamış. Dolayısıyla iyi bir takım. Bence ikinci yere de iyi başladılar. Dolayısıyla her haftaki gibi zor bir maç yine bizi bekliyor. Biz de elimizden geldiği kadarıyla e, futbol doğrularını doğru yapıp isteğimizle, arzumuzla, coşkumuzla e, puan farkını koruyup yolumuza devam etmek istiyoruz. Ki benim prensibimdir arkadaşlar. Ben e, çalıştığım bir kulüpte e, benimle o takımla çalışmak istemeyen oyuncuyla çalışmam. E, ismi, e, kariyeri ne olursa olsun bundan önceki kulüplerimde olduğu gibi bu kulüpte de devre arası transfer sezonu geldiğinde bütün oyuncularımla konuştum. E, gitmek isteyen olursa kendisine izin vereceğimi, bizimle çalışmak istemeyen, burada olmak istemeyen arkadaşımın gidebileceğini kendilerine deklare ettim ve dolayısıyla da hiçbir arkadaşımdan böyle bir talep gelmedi. Onlardan gelmedi. Biz de e, tamamıyla takımımızın menfaatini düşünerekten hareket ediyoruz. E, transfer ve eksik yönlerimizle alakalı. Evet, eksiklerimiz var, yok değil. E, bunu biz de biliyoruz, biz de görüyoruz. E, mümkün mertebe içeriden halletmeye çalışıyoruz ama halledemediğimiz noktalarda oluyor. Bu bir gerçek. E, gerçekten size hem mevkisel hem de e, isim olarak da çok açık net ifade edemediğim için de ben kendi adıma üzgünüm ama bu benim e, prensibim, paylaşamıyorum. Çünkü bir takımımız var. Bu takımdaki oyuncular var. E, dedikodulardan bile etkilenebilecek oyuncu grubu var. Dolayısıyla da zaten çok yazılıp çiziliyor. Ama bu yazılıp çizilen, çizilenlerin inanın bana bir kısmında doğruluk payı var ama bir kısmında hiç yok. Ben ilk defa e, basından duyduğum isimler de oldu. Ama biz dediğim gibi onunla alakalı takas olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bunun için talep önemli. E, bir takas için bir e, bir kulüple görüştük ama olmadı. Onu söyleyebilirim size. E, olursa da değerlendireceğiz. E, burada evet şu anda yedi tane yabancımız var. E, bir tane yabancı alma hakkımız var normalde. Ama e, Bu oyuncu arkadaşlarımızla da e, ben buradan ilk defa size e, söyleyeyim. E, yönetimimizle de konuştum. Başkanımızla dün e, iki arkadaşımızla da konuştum. E, sezonun geri kalan bölümünde iki arkadaşımızdan ben faydalanamayacağımı kendilerine de söyledim. E, Beritze ve Çaktaş'la kendilerine kulüp bulmalarını, bulamazlarsa da takımda antrenmanlarda belli bölümlerinde olamayacaklarını kendilerine ifade ettim. Bilmenizi isterim. Böyle bir net bir gelişmemiz oldu. O yüzden bütün samimiyetimle söylüyorum size. Ama o arkadaşlarımız gider kalır onu bilemiyorum. Sezonun e, ikinci yarısından e, burada olduğumuz sürede ben iki arkadaşından e, faydalanamayacağımı net gördüm, anladım ve bu kararı verdim. Arkadaşların kendilerine de kendim ilettim. İkinci yarı kendilerini düşünmediğimi, bundan sonraki top kendilerinde e, ya gidip takım bulurlar, futbol hayatlarına devam ederler ya da otururlar e, antrenmanın belli bölümlerinde, mukavelenin gerektirdiği yerlerde olurlar. Hayır, takımla beraber olacaklar ama taktik idmanlarında olmayacaklar bizim. Sadece şöyle bir gerçeğimiz var. Biz kendimizce bir plan oluşturduğumuzda biz A B planı diye e, düşündüğümüz oyuncuları bu şekilde yönetimimize sunduk. Düşündüğümüz oyuncuların içerisinde hem yabancı oyuncular da var hem Türk oyuncular da var. E, yabancı oyuncu sayımız açılırsa ona göre farklılaşabilir. Ama farklılaşamasa da Türk oyuncuların üzerinde yoğunlaşmaya çalışacağız.